Ile göstereyim. Gördüğünüz gibi Knuckles'ı uçuyor. Oo, çok iyi be. Uhuhu, gördünüz mü? Şimdi sırada geldi Sonic'te. Bu da çok hızlı koşuyor. Bakın havuzda, denize bile koşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi sırada geldi Shadow'da. Bu da aynı şekilde çok hızlı bir şekilde koşabiliyor. Gördünüz mü ışınlandı. Yani arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size güzel haberim var. Bedrock modu için tanıtım yapacağım. Bedrock modunu tanıtıma geçelim haydi. Öncelikle burada arkamda gördüğünüz F beşten göstereyim bir size. Daha iyi anlarsınız. Şimdi öncelikle ben buradan gördüğünüz gibi beni zıplattı. Uçayım bir. Şuradan daha iyi anlarsınız. Hop. Gördünüz mü ne kadar zıplattı, gördünüz mü? Bu da güzel, çok güzel bir şey zıplatıyor. Göstereyim bir. Gördünüz mü? Daha da yukarı zıplattı. Şimdi sıradakine geçelim bir. Sıradaki şurada da hemen karakterleri nasıl alabileceğinizi yönünü gösteriyor. Yüzük almanız lazım. Lynx yüzük demek bu arada. Tails için otuz iki yüzük. Sonic için yüz yirmi sekiz yüzük. Amy için altmış dört. Knuckles için iki yüz elli altı. Shadow için beş yüz on iki maşallah, ne kadar da çok, vay vay vay. Çüş yani. Şimdi ben size bunu da göstereyim. Ondan önce şuradan bir hızlı gitme özelliği olan bir tane makine var. Gördünüz mü? Şimdi ben size bu ışınlanma aracını da göstereyim bir hemen. Bakın bir güzel yere ışınlandık. Şimdi sırada geldi, hemen bir Amy'den başlayalım. Güçleri göstermeye. Tamamdır, başlıyoruz şimdi. Gördünüz mü? Hareketi gördünüz mü? Bu çok da güzel vurdu. Şimdi hemen Tails'a geçelim. Gördünüz mü? Uçabiliyor. Şimdi ben size böyle zıplamayla göstereyim. Gördüğünüz gibi Knuckles'ı uçuyor. Oo, çok iyi be. Uhuhu, gördünüz mü? Şimdi sırada geldi Sonic'te. Bu da çok hızlı koşuyor. Bakın havuzda, denize bile koşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi sırada geldi Shadow'da. Bu da aynı şekilde çok hızlı bir şekilde koşabiliyor. Gördünüz mü ışınlandı, vay canına. Gördünüz mü? Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.